Başbakan ilk defa Uludere'den sonra ilk defa böylesi bir olayın ardından hemen oraya gitmemiştir, gidememiştir.
Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Masum Türker, Gezi Parkı sonrası yaşanan üzücü hadiselerin başbakan ve polisin tavırları ile provokatörlerin sızmasından kaynaklandığını söyledi.
O gördüğümüz eylemlerin tamamı polisin grupların bir araya gelmesini engellemek, dağınık olmalarını sağlamak amacıyla yaptığı biber gazı ve su sıkarak, basınçlı su sıkarak dağıtmak istediği anda ortaya çıkıyor. Yoksa polisin olmadığı yerlerde, mesela Taksim Meydanı'nda polis girmiyor, hiçbir eylem olmuyor.
Çukurova Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek Başbakan Cafer Esendemir ve yönetim kurulu üyeleriyle görüşen Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Masum Türker, Taksim Gezi Parkı'nda başlayan ve tüm Türkiye'ye yayılan olayların bir özgürleşme hareketi olduğunu ileri sürdü. Başbakan Erdoğan ve polisin tutunduğu tavra da tepki gösteren Türker, eylemlerin polisin biber gazı ve su sıkmasıyla çıktığını iddia etti.
Bu olay yalnız artık bir ağaç kesimini protesto etmek olayından çıkmıştır. İnsanlar bugüne kadar baskı altında oldukları bu sıkıntıyı aşabileceklerini görmüşlerdir.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ile Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın hissiyatlarının doğru olduğunu da ifade eden D S P Genel Başkanı Masum Türker, Başbakan Erdoğan'ın duruşunu değiştirmemesi, yurt dışında bile bu konuda yaptığı konuşmalar nedeniyle Türkiye'de tamamen kendisini başbakana adamış. Başbakanın duruşuna göre pozisyon alanlar yine de baskıyı sürdürüyor. Bu baskı devam ettikçe halkın tepkisi de sürecektir ifadelerini kullandı.
Aslında Başbakanın e, tavrı dünkü Sayın Arınç'ın açıklamalarını e, adeta sıfırlıyor. Çünkü Başbakan yine bildiğini okuyor, yine buradaki insanlara saldırıyor.
Olaylardaki yakıp yıkma hadiselerini tasvip etmenin mümkün olmadığına da vurgu yapan Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Masum Türker, hükümetin derin devletiyle karşı karşıya olunduğunu öne sürdü.
Aslında şu anda hükümetin derin devletiyle karşı karşıyayız. Yani bu provokatörlerin önemli bir kısmına baktığınız zaman itmeye çalışanlar hükümete çalışan insanlar. Ve e, hangilerinin o provokatörler olup olmadığını bilmiyoruz.